Dergisi'nin dünyadan ve ülkemizden önemli gelişmeleri derlediği haftanın yorumuna Türkiye'den haberlerle başlıyoruz. Ülkede sermayedarlar karlarını olağanüstü arttırırken emekçilerin yoksullaşması had safhaya çıkıyor. Buna rağmen siyasette gündem AKP'nin HDP ziyareti ve sonrasında gelişen tartışmalar oldu. Kılıçdaroğlu'nun gündeme getirdiği türban tartışmasına anayasa değişikliği teklifiyle yeni bir şekil veren Erdoğan iktidarı, anayasa değişikliği yapabilmek için yeterli çoğunluğa sahip olmadığı için mecliste grubu bulunan partilerle görüşme turu başlattı. Bunların içinde en dikkat çekeni ise HDP ile olan görüşmeydi. Her fırsatta HDP'yi terörle eş tutup onunla görüşen herkesi terörist ilan eden AKP'nin HDP ile görüşmesinin ortağı MHP tarafından tepkiyle karşılanacağı düşünülüyordu ancak beklendiği gibi olmadı. Bahçeli grup toplantısında görüşmenin doğal ve doğru bir adım olduğunu belirterek AKP'ye destek çıktı. Anayasa değişikliği için HDP'den destek alamayan AKP değişiklik teklifini geri çekti. Seçimler yaklaşırken Kürt seçmenin oylarına ihtiyaç duyan AKP ve Erdoğan yeni bir çözüm süreci dahil Kürtlerden destek almak için her türlü yolu denemeye, aksi durumda Kürtleri Millet İttifakı'ndan uzaklaştırmanın yollarını aramaya devam edecektir. Ötekileştirdiği kesimlerden kendisine taraftar toplamaya çalışan AKP iktidarının torba yasaya eklediği cemevlerinin bakım ve giderlerinin Kültür Bakanlığı bütçesinden karşılanmasını öngören yasa teklifi meclisten geçti. Cemevlerine ibadethane statüsü tanınmasını talep eden ve meclisten geçen yasa teklifine tepki gösteren Aleviler meclis önünde basın açıklaması yapmak istedi. Alevi örgütlerinin çağrısıyla bir araya gelen kitleye polis saldırdı. Polisin yürüyüş yapmak isteyen Alevilere saldırmasının hemen ardından ise Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede Alevi ve Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı kurulduğuna ilişkin kararname yayımlandı. Kendi Alevisini yaratmaya çalışan iktidar, kararname ile birlikte cemevleriyle ilgili iş ve işlemleri yürütmeyi Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın görev ve yetkileri arasına ekledi. Fethullahçıların gizli tanıklara dayandırarak hazırladığı düzmece dosyalarla yargılanan Çağdaş Hukukçular Derneği Genel Başkanı Selçuk Kozağaçlı'nın da aralarında bulunduğu 22 avukatın terör örgütüne üye olmak ve yönetmek suçlamasıyla yargılandığı ve yıllardır devam eden davada karar çıktı. 5 gün süren duruşmalar sonunda avukatlara 6 yıl ile 20 yıl arasında değişen toplamda 160 yılı aşan cezalar verildi. Dava kapsamında tutuklu yargılanan Ebru Timtik ise adil yargılanma talebiyle başladığı ölüm orucunun 238. gününde hayatını kaybetmişti.
Ekmekle beslenen toplumların sağlıklı kararlar veremeyeceğini söyleyen Ekmek Üreticileri Sendikası Genel Başkanı Cihan Kolivar'ın sözleri ve sonrasında yaşananlar da haftanın önemli gündem başlıklarından biri oldu. Katıldığı bir yayında "Ekmek aptal toplumların gıda maddesidir. Bizim toplum ekmek ile doyduğu için böyle 20 senedir başında yöneticiler duruyor" diyen Cihan Kolivar, önce AKP'liler ve yandaş basın tarafından hedef haline getirildi, hemen ardından da tutuklandı. Türk milletini, devleti ve devletin kurum ve organlarını aşağılamak suçlamasıyla başlatılan soruşturma sonrası gözaltına alınan ve geçmişteki sosyal medya hesaplarında yaptığı paylaşımlar da suçlama konusu yapılan Kolivar, Cumhurbaşkanı'na hakaret iddiasıyla tutuklandı. Emek cephesinden direniş haberleriyle devam edelim. Öğretmenlik mesleğini ayaklar altına alan Öğretmenlik Meslek Kanunu'na karşı eğitim emekçilerinin mücadelesi bu haftada devam etti. İptal talebini görüşecek olan Anayasa Mahkemesi önünde bir araya gelerek tepkilerini dile getirmek isteyen öğretmenlere polis saldırdı. Sendika yöneticilerinin de aralarında bulunduğu çok sayıda eğitim emekçisi ters kelepçeyle gözaltına alındı. Tekirdağ Ergene'de bulunan Lila Kağıt Fabrikası'nda sendikalaştıkları için işten atılan ve fabrika önünde 300 gündür direnen işçiler çoğunluğu sağlayarak sendikal haklarını kazandı. Direnen işçiler bundan sonra toplu sözleşme hakları için mücadele edeceklerini duyurdu. Sendikaya üye oldukları için işten atılan Yasin Çakır Un Fabrikası işçileri 3 haftaya yakındır fabrika önünde direnişe devam ederken, Nersoy Tekstil işçileri de 2 aydır yağmur çamur demeden direnişlerini sürdürüyor. Ülkemizde birçok sektörde emekçiler hakları için direnirken Avrupa'da da grev dalgası artarak sürüyor. Kapitalist sistemin sorunları bahane edilerek yoksullaştırılan emekçiler pek çok ülkede sokaklara çıkıyor. Enflasyona karşı ücret artışı talebiyle emekçiler Yunanistan'da da son 10 yılın en büyük grevi için sokaklardaydı. Eylemcilerle polis arasında yer yer çatışmalar yaşanmasına rağmen ülke genelinde greve katılımın oldukça yüksek olduğu açıklandı. Başta Belçika, İspanya, Fransa ve İngiltere'de olmak üzere Avrupa'nın pek çok ülkesinde emekçiler hafta boyunca greve gitti. Söz konusu ülkelerde grev dalgasının pek çok sektörde genişleyerek devam etmesi bekleniyor. NATO'nun kışkırtmasıyla Ukrayna'da başlayan savaşın ardından yıllardır sürdürdüğü şekli tarafsızlık politikasına nokta koyarak NATO'ya üyelik için başvuran İsveç'in yeni başbakanı ayağının tozuyla Türkiye'ye gelerek Erdoğan'la görüştü. Görüşme sonrası Erdoğan'la ortak basın toplantısında konuşan İsveç Başbakanı, "İsveç, Türkiye'ye vermiş olduğu tüm taahhütlere riayet edecektir" dedi. Erdoğan, NATO'ya üyeliğine onay vermek için İsveç'in terörle arasına sınır koymasını ve terörle ilişkisi olduğunu iddia ettiği Türk vatandaşlarını iade etmesini istemişti.
Yaklaşık 9 aydır devam eden Rusya-Ukrayna savaşında geride bıraktığımız günlerde önemli bir gelişme yaşandı. Rusya en önemli cephesi olan Herson'dan çekilme kararı aldığını açıkladı. Rusya'nın Ukrayna saldırısı sırasında ele geçirdiği ilk kentsel merkez olan Herson'da Ukrayna'nın son dönemde güç yoğunlaştırdığı biliniyordu. Söz konusu çekilmenin stratejik olduğu belirtilirken Herson'da yenilgi yaşanırsa Kırım'ın tehlikeye düşeceği biliniyor. ABD ve Birleşik Krallık ikilisinin Rusya'yı çektikleri savaşın bir benzerini Çin'le de başlatmak istedikleri görülüyor. Çin Devlet Başkanı artan savaş baskısı karşısında Çin ordusunun savaşa hazır olması emrini verdi. Fransa'nın da savaşa hazırlandığı görülüyor. Orta Doğu'da İran savaşın içine çekilmek isteniyor. Dünyada savaş yönündeki endişe yaratan gelişmelerin sebebi rekabettir. ABD emperyalizmi dünyanın tek egemeni olmak istiyor ve rakip istemiyor. Ancak ABD'nin en yakın müttefiki Avrupa Birliği ülkelerinin ABD'den bağımsız davranma yolundaki adımları da netleşiyor. Bu amaçla Almanya Başbakanı Çin'e gitti ve Çin'le ekonomik bağlarını koparmak istemediğini açıkça belirtti. Dünyada savaş bulutları yoğunlaşırken ülkemizde ezenler ile ezilenler, dincilerle laiklik yanlıları, sömürenlerle sömürülenler arasındaki mücadele devam ediyor. Bu mücadeleden kaçınmak değil, ülkemizin, halkımızın, insanlığın geleceği için mücadelenin tam ortasında direnenlerin safında yer almak gerekiyor.